Gruplar adına üçüncü konuşmacı Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Adana Milletvekili Sayın Ali Halaman. Sayın Halaman buyurun. Süreniz 20 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> tarım üreticilerini sıkıntıya sokarak görevlerini yerine getirmeyen Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı hakkında grubumuz adına vermiş olduğumuz gen soru önergemiz üzerinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına selamlıyorum. Bugün burada tarımın son 10 yılını konuşacağız. Tarım ülke için önemli olduğu kadar insanlık için de önemli sektör. Ülkemizin önemli bir kısmı tarımla uğraşmakta, büyük bir kısmı tarımda çalışmakta. Bu nedenle tarım sektörüne ekonomik anlamda sadece kar ve zarar noktasında değerlendirmek doğru olmaz. Tarımın önemini bütün insanlık için vazgeçilmez olduğunu farkında olan bütün gelişmiş ülkeler bugün tarım sektörlerini sosyal, ekonomik açıdan ayrı bir gözle değerlendirirler. AKP iktidarının son 10 yıllık döneminde tarımın gayrimilli hasılaya katkısı düşmüş, tarımsal ihracatımız, tarımsal ithalatımızı karşılayamaz duruma gelmiştir. Ekilen ve biçilen tarımsal araziler azalmış, topraklar terk edilmiş, tarımda kaçış hızlanmış, tarımda çalışanların sayısı düşmüş, köylerimiz boşalmış, çiftçimizin, köylümüzün geliri her geçen gün azalmış ve borç batağına sürüklenmiştir. Hükümet tarım kesimini yokluğa, çaresizliğe mahkum etmiştir. Tarım sektöründe binlerle ifade edilen kişiler işini kaybetmiş, tarımdan kopmuş ve kırsaldan şehre kaçış olmuş, ek olarak da devlet bütçesine yük getirmiştir. Tarımsal girdi fiyatları aşırı şekilde artmış olup çiftçilerimiz gübre alamaz, arazisini yeterince işleyemez duruma gelmişlerdir. Gübre, zirai ilaç, yem ve akaryakıtta aşırı fiyat artışlarının önlenmesi için hiçbir tedbir geliştirilmemiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 3 yıllık iktidarı döneminde tarımda şunları yapmıştı. AKP hükümeti ise 10 yılda devamını getirememiştir. 1. Tarımda ciddi bir yeniden yapılandırma programı yürürlüğe koymuş. 2. Çiftçi kayıt sistemi projesiyle çiftçilerimiz kayıt altına alınmış. 3. Doğrudan destek ödemelerine geçilmiş. Türk tarımının bir ilk olmasına rağmen başarılı bir uygulama ile çiftçilerimizin tarla parası diye adlandırdığı doğrudan gelir desteği ödemeleri küçük çiftçiye nefes aldırmıştı.
4. Pamuk, ayçiçeği, soya, kolza gibi yağlı tohumlu bitkiler ve zeytinyağı primleri prim olarak hep desteklenmişti. Türkiye'nin en önemli doğal potansiyeli ve Türkiye hayvancılığının olmazsa olmazı olan <clears throat> mera tespit çalışmaları, tahdit ve ıslah çalışmaları başlatılmış, başarılı uygulamalar hızlandırılmıştı. Ülkemizin hayvan varlığı TÜRFED kayıt sistemi projesiyle kayıt altına alınmaya başlanmış, tüm büyükbaş hayvanlar küpelenmişti. Hayvan hastalıkları ilan ile etkin mücadele edilmiş, devletin ürettiği aşıların kalitesi artırılmış, şap kampanyaları, şap hastalıkları ortadan kaldırılmıştı. 8. Hayvancılık etkin desteklenmiş, soy kütüğü projesi uygulanmaya sokulmuş, besiciliği ayrı desteklerle desteklenmişti. 9. Tarımsal ürün ithalatında çiftçilerimizin lehine düzenleme yapılmış, çiftçilerimiz her zaman korunmuştur. 10. Tarım sanayi işbirliği ve tarım sanayi entegrasyonu için başarılı adımlar atılmış, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin etkin müdahalesi ile hububatta piyasalar regüle edilmiş, çiftçinin ürünü para etmiş, piyasada buğday fiyatlarının Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatlarının altında düşmemesi sağlanmıştı. <clears throat> 12. Alternatif ürün projesi, sorunlu tarım alanlarının tespit projesi, il ve bölgelere optimum işletme büyüklerinin tespit projesi, hayvan ırkları geliştirme projesi, tarımda girdilerin dünya fiyatları ile uyumlu hale getirilmesi gibi önemli programlar ilk defa gündeme gelmiş, toplumla paylaşılmış, hazırlanmış ve büyük bir kısmı uygulanmaya konulmuştu. Kaçakçılıkla başarılı bir şekilde mücadele edilmiş, hayvan kaçakçılığı durdurulmuş ve tarımsal ürünlerin sınır ticareti kapsamından çıkartılması sağlanmıştı. <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi döneminde hayvan kaçakçılığı ile başarılı mücadele edilmiş, bugünkü hükümet döneminde kaçakçılığın önü açılmış, birkaç gün önce basında çıkan haberlerden Gaziantep ili ve çevresinde Suriye'den kaçak olarak girdiği tespit edilen kamyonlar dolusu küçükbaş hayvan yakalanmış, her gün Şanlıurfa, Gaziantep, Hatay illerine Suriye sınırından binlerce koyun kuzu kaçak olarak gelmekte, çok düşük fiyatlara satılarak hayvancılık piyasası bozulmaktadır. Bir de Çukurova bölgesinde bu ithal gelen hayvanlardan dolayı üç gün hastalığı dediğimiz hayvan <clears throat> Hastalıkları memleketimizi, hayvanlarını telef etmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan bütün milletvekili arkadaşlarıma bu hayvan kaçakçılığını önlemek için bir tarım komisyonunun kurulup bu hayvancılığın önlenmesi için bir çarenin bulunmasını arzu ederim. <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi olarak çiftçilerimizin sorunlarını hiçbir zaman aklımızdan ve gündemimizden çıkartmadık. Onların lehine olan her girişimi yanında ve arkasında olduk. Bundan sonra da milyonlarca tarım kesimi çalışanımıza yönelik desteğimiz artarak devam edecek. Onların her sorunu asli görevimiz olacak. Hükümet son 10 yılda borçlarını ödeyemez hale gelen sektör mensupları artık sadece ihtiyaçlarını karşılamak için banka kredi kuyruklarında bekleyen çiftçiler tarlalarını ipotek ederek, tarla takımını satmaya çalışarak ekonomik hayatını tanzim etmeye çalışıyor. İcraların hızla arttığı, iflasların nefes aldırmadığı, tarım kesimindeki problemler çığ gibi büyürken hükümet ve bakan duyarsız kalıyor. Nüfusun yaklaşık 1/3'üne oluşturan tarım kesimindeki insanlar tarım kredi ve bankalar tarafından teslim alınmış. Hayvan fiyatı İran ve Orta Doğu'dan belirleniyor. Buğdayın fiyatı Arjantin'den belirleniyor. Narenciye fiyatı Rusya, Ukrayna ve Irak'tan belirleniyor. Son 10 yılda çiftçilerimizin zor, zor duruma düşmesi şöyle ki, AKP iktidara geldiğinde 3 kilo buğday satan üretici, buğdaycı 1 litre mazot alıyordu. Bugün 7 kilo buğday satan 1 litre mazot alıyor. Narenciye bahçelerinin durumu iyi değil. Dün narenciye bahçesi ekmek için <clears throat> çiftçi her yıl bahçe yapmak için çok uğraşırdı. Ama bugün bahçenin girdi fiyatları, maliyetlerinin düşük olması dolayısıyla narenciye bahçeleri dünkü cazibesini kaybetti. Giresun'da fındık, Rize'de çay, taban fiyatı düşük bulduğu için yolları kapattılar, topladıkları fındıkları yollara saçtılar. Nevşehir'de elektrik, kredi borçlarını ödeyemeyen patates, soğan üreticileri yolu kapatıp isyan ettiler. Mersin'de, Bolu'da, Antalya'da emek verdiği ürünü maliyetine bile satamayan çiftçi yetiştirdikleri salatalık ve domates, patlıcan, biberi düşük piyasadan dolayı ürünlerini yollara dökerek Tarım Bakanlığı'na isyan ettiler. Yazılı ve görsel basın yine elimizde, onlardan alarak bu gen soruları verdik. Bunların resimleri buralarda.
<clears throat> Sürekli yer aldı basında. Tarım sektörü ülkemiz için hayati önemi olan bir sektör. Neden önemlidir? Çünkü halkımızın yaklaşık yarısı kırsal alanlarda yaşamakta, yarıdan çoğu doğrudan ve dolaylı olarak tarımdan geçinmekte. İmalat sanayi, enerji, ulaştırma ve hizmet sektörü için tarım hala önemli bir pazardır. Sanayimizin yarıya yakın bir bölümü tarımdan girdi sağlamaktadır. İç ticaretin en önemli unsuru tarımsal alışveriştir. İhracatımızın %10'u tarım ürünüdür. Tarım sektöründe yaşanan sorunlara rağmen sektör halkımızın gıda ve giyim ihtiyacına yönelik olarak üretime devam etmektedir. Bu başlıklar bir ülkede sosyal dengelerin korunmasında ve kalkınmanın sağlanmasında en temel konulardır. <clears throat> AKP iktidarının 10 yıllık döneminde seçimlerden önce çiftçiye vaatte bulunarak IMF dayatmasına son vereceğiz. Kotayı kaldıracağız. Herkes toprağına dilediği ürünü ekecek dendi. Ama iktidar oldunuz, şekerde, tütünde, pancarda kotayı kaldırmayı bırak, yükselttiniz. Haşhaşı yasak ettiniz. Köylünün ve çiftçinin temel tüzel kişiliğini ortadan kaldırdınız, yok ettiniz. İhale aşamasında olan Adana İmamoğlu Yedigöze Barajı, tarımsal Adanalıların 30 yıllık hayalini körlettiniz, Antepli Sanko'ya teslim ettiniz HES'ler için. Devlet su işleri şubelerini kapatıp yerlerini sattınız. Tarımsal sulama birliklerini ticari birliklere dönüştürdünüz. Doğrudan gelir desteğini yok ettiniz. Ürün bazında destek vereceğiz dediniz. 8-9 ayda tarım il ve ilçe müdürlüklerinde dosya toplayan bürokratik kurum haline getirdiniz. Ziraat Bankası'nı, tarım kredi kooperatiflerini ticari bankalara dönüştürdünüz. Devasa TİGEM'i kapattınız, kapatmak üzeresiniz. Yerlerini İsraillere mi satacaksınız? Yine devasa gözüken, tarıma 30 sene, 40 sene emek veren, tarım işletmeleri gibi kabul edilen Fisko Birliği kapattınız, küçülttünüz. Tar işi küçülttünüz, Çuko Birliği küçülttünüz, Ant birlikleri yok ettiniz. Dolayısıyla bürokratik kurum haline getirdiniz. Daha önce var olan Samsun Azot Sanayi'ni sattınız. Elazığ Gübre Fabrikası'nı kapattınız. İzmit'i İKSAŞ Gübre Fabrikası'nı kapattınız. Kütahya Gübre Fabrikası'nı küçülttünüz. TÜKSAŞ'ı yok ettiniz.
Ortadan kaldırdınız. Dolayısıyla gübreyi ithalatçı 3-5 tane tüccara, tefeciye teslim ettiniz. Bugün gübre bazen yok deniyor, bazen yüksek fiyatla satılıyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni yarı yarıya kapattınız, yerlerini kiraya verdiniz, depoculuk veya yarısında kiracılık yapıyorsunuz. Tarımla ilgili meteoroloji istasyonlarını birçok yerde kapattınız. Köy hizmetlerini yok ettiniz. Çiftçiyi sele ve baskınlara teslim ettiniz. Mısır kurutma tesislerini işletme dışı bıraktınız. Zirai donatım kurumlarını yok ettiniz. Adana'da, Samsun'da, Sinop'ta, Kastamonu'da, Çorum'da, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Trakya'da yetişen çeltik ve pirinç alanlarını yok ettiniz. İthalatını tüccarlara teslim ettiniz. Bu üreticilere sahip çıkmadınız. Şanlıurfa başta olmak üzere Adana, Hatay, Mersin ve birçok ilimizde 2011 yılı destekleme prim ödemelerini hala yapmadınız, yapıyor gibi gözüktünüz. Sayın milletvekillerim, tarımda üretim düşmüş, işsizlik artmıştır. Başta tarım olmak üzere tüm sektörlerde yerli işletmeler bankaların ve sigorta şirketlerinin eline geçmiş. Onlar da <clears throat> tefeci küresel güçlere teslim etmiştir. Ekonomik sorunların çözümü için mali kaynak sağlamak amacıyla satılacak yeni alanlar aramaktasınız. Milli gelirden az pay alan, tarımdan geçimini sağlayan kırsal kesim insanıdır. Tarımın sorunları çözülmediği için şehrin varoşlarına geldiler. İş bulmak için iş kuyruklarına girdiler. Akşam olduklarında yardım çadırlarına gidiyorlar. Hayvancılık sektöründe yurt dışından ithal edilen et ve hayvanın gelmesi, yem ve saman fiyatlarının artması sonucunda <clears throat> hayvancılık zora girmiştir. Yakın tarihimizde ilk defa <clears throat> sap, saman ithal edilmiştir. Avrupa Birliği istiyor diyerek mücavir alanda hayvan yetiştirmeyi yasakladınız. Yerine organize tarım ve hayvancılık bölgeleri kurmadınız. Geçimini 2-3 inekten sağlayan insanları ona buna muhtaç ettiniz. <clears throat> AKP hükümet olacağız, iş başına geleceğiz, çiftçinin sorunlarına çözüm bulacağız diyerek iktidar oldu. 10 yıldır hükümet olarak tarımda, hayvancılıkta ne yaptınız? Bu memleketin can damarı olan çiftçiyi, köylüyü, besiciyi bitirdiniz. Çiftçimizin 100 sene, 150 senedir işlediği sulu, kuru tarım arazilerini hazine arazisi, buraları işgal ettiniz diyerek elinden aldınız, satışa çıkarttınız. Yeni çıkardığınız kanunla köylüyü, çiftçiyi yok edip sizi şehirli yaptık dediniz.
Gözünüzü toprak doyursun diyerek azarlanan Türk çiftçisinin artık dayanacak hali kalmadığından tarım ve hayvancılık sektörünü bitirme noktasına getiren Tarım Bakanı hakkında vermiş olduğumuz gen soruyu vicdanen desteklemenizi bekler, saygı sevgilerimi sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Halaman.